Boom. Tam da kafadan. Ben deli bir silah manyağı değilim adamım. Ben bir keskin nişancıyım. Fark şu. Bir iş, diğeri delilik. İyi bir keskin nişancı olmak, sabırlı olmak demektir. Beklemek, doğru anı bulmak, sonra tek atışta işini bitirmek. Aa, aa, golüm, aa, aa, gözüm, amına kodum, ananı sikeyim. Hayır baba, ben yaptığım işten iyiyim. Bana para veriyorlar, ben de yapıyorum. Temiz düzenli bir iş bu. Doğruyu söyleyeyim, ailemin bu yanını sevmiyorum. Galiba beni gördü. Evet, beni gördü. Duygusal mı? Bak dostum, çok duygusal olan biri biliyor musun? Kadınların golf kupasıyla öldüren adamlar. Profesyonellerin standartları vardır. Kibar ol, verimli ol, karşına çıkan herkesi öldürmek için bir planın olsun. Baba, baba, anneme telefon alır mısın?